Merhabalar, bugün sizinle bir süredir cildimde kullandığım ve sonuçlarını da çok hızlı bir şekilde gördüğüm ürünün ve bu ürünün satıldığı Boglarka Medical Spa şubelerinin sahibesi, aynı zamanda da bu markanın yüzü olan Boglarka ile tanıştırmak istiyorum. Merhaba.
Merhaba, <laughs> merhaba.
Benim en çok merak ettiğim şey bu ürünü kullandığımızda çok kısa sürede sonuç alabiliyoruz. Bu, bunun sırrı nedir?
Evet, aslında her şeyi Macaristan'dan başlamak lazım. Evet, ben de oralıyım. Ee, bizim çok güzel ama onun üstüne çok bakımlı oluyor.
Demek ki Macar kadınları çok güzel. <laughs>
Yani bizim inancımız aslında daha çok bakımla ilgili bir şey.
Hı hı.
Tabii e, Türkiye'de bazı şeyler gördüm mesela erkekler var, hiç makyajı, bakımı çok sevmeyen erkekler var, buna karışan erkekler de var. E, o Macaristan'da hiç yok. Hatta tersine erkekler mutlaka onu kadınlardan bekliyor. Yani sokağa çıkamazsın makyajsız ya da bakımsız asla. E, çok bozulur yani benim hanımım böyle gezemez.
Wow.
Her zaman çok bakımlı, çok güzel olmalı. Hatta Avrupalı kadınları zaten biliyoruz. Genelde makyaja ve bakım malzemeleri çok harcıyor.
Evet.
Ee, tabii ki işleri var, iş yerleri var, çalışan kadınlar. Ee, karar verebilirler tabii ne kadar harcadıklarını ama çok çok seviyorlar ürünleri. Ee, her şey tabii ki bakımlarda bitmez. Her zaman yüzde elli, yüzde elli diyorum. Bakımlar çok profesyonel, çok güzel bir yerde olmalı mutlaka.
Hı hı.
Ee, onun dışında da evde her gün cildimizi desteklemeliyiz. Şimdi e, Macaristan aslında hyaluronik asidi keşfeden e, ülkedir.
Öyle mi? Bunu bilmiyorum.
Şimdi tabii ki e, dünya çapında biliyoruz iki tane en etken maddesi var anti-aging konusunda. Biri hyaluronik asit, diğeri de kolajendir. Bilmiyorum kim biliyor.
Çok özür dilerim, lafınızı böleceğim. Benim cildimde kolajen üretiminin ben az olduğunu, çıkan bir sivilcemin, belki sizler de yaşıyorsunuzdur, çıkan bir sivilcemin bazen haftalarca izinin geçmemesinden anlıyordum. Fakat ne zaman ki bu ürünleri kullanmaya başladım, e, cildimdeki lekeler solmaya ve sivilce izlerim de daha çok geçmeye başladı.
Hı hı.
Bu normal değil mi herhalde?
Normal tabii ki.
Süper bir sonuç.
Çünkü e, asıl bu iki madde, e, birincisi en önemlisi zaten hyaluronik asittir. Biz hyaluronik aside e, çimento diyoruz. <laughs> Yani cildin çimentosu ya da vücudun çimentosu.
Hmm.
Onsuz hücreler birbirine yapışmıyor. Yani aslında çok önemli bir malzemedir. Ee, onun dışında da bir tane molekül bin tane su molekülü tutabilir. Şimdi suyumuzu hazırladık zaten.
Hmm.
Her zaman e, su tüketmemiz lazım ki gerçekten çok güzel bir cildimiz olsun. Onsuz mümkün değil. Çünkü cildin ilk önce toksinlerin atması lazım ve yeni hücre üretimi için zaten suya ihtiyacı var.
Su lazım.
Şimdi suyu tutmak için de, çünkü gün içerisinde tabii ki ter yoluyla e, çok ciddi bir şekilde su da kaybediyoruz.
Hı hı.
E, vücutta, ciltte aynı şekilde. Onu tutmak için aslında hyaluronik aside ve üstüne kolajene ihtiyacımız var. Şimdi hyaluronik asit aslında e, neden en önemlisi? Çünkü en alt katmanlara inebilen bir malzeme, yani cildimizi tamamıyla besleyebilir, içeriden dışarı doğru.
Hmm.
Yani ilk önce en alt katmanları besliyor, ondan sonra dışarı doğru besliyor. E, kolajen de büyük bir molekül olduğu için aslında dışarıdan elastikiyet veriyor cildimize. Ama hyaluronik asidin başka bir özelliği de var. Su tutma kabiliyetinin dışında kolajen e, üretiminde yardımcı oluyor.
Ha, tamam.
Evet, şimdi lekelerin aslında iyileşmesi bu maddelerden, bu maddelerden dolayı çok hızlı oluyor.
Hı hı.
Çünkü e, aslında biz destek veriyoruz cildimize, çok daha hızlı hücre üretsin ve ölü hücreleri atabilsin.
Peki, e, bu ürünleri siz sanırım şöyle bir ürünlerle ilgili bir mottonuz var diyeyim. E, bu ürünlerle evinize profesyonel bakım yapabiliyorsunuz aslında, değil mi?
Evet, doğrudur.
Peki bu ürünleri Boglarka Medical Spa'da destekleyebileceğimiz başka bakımlarda oluyor mu? Yoksa bunlar tek başına yeterli mi?
Aslında e, bazı kadınlar var, gerçekten vak- vakti olmuyor. Yani çocuklar var, okul var, iş var, güç var.
Evet.
Gerçekten hiç vakti yok e, bir merkeze gitmeye ya da bakım yaptırmaya.
Hı hı.
O zaman kesinlikle bu ürünleri öneriyorum. Neden öneriyorum? Çünkü gerçekten malzemeleri dediğimiz gibi hyaluronik asit ve kolajen en önemli maddeler. Yani onun dışında başka ürün kullanmaya çok gerek yok. Yani tabii ki istese, aldıysa zaten kullansın.
Hı.
Bunun üstüne her türlü madde ya da başka bir ürün ya da başka marka kullanabilir. Çünkü bunlar medikal e, temizlikte o kadar temiz ürünler.
Hı.
E, doktorların kullandığı gibi e, temizlikte. Şimdi bu ürünlerin başka bir özelliği de var. Mesela liposom teknolojisiyle çalışan ürünler. Bu çok önemli bir şey. Ürün seçerken aslında her zaman onu tercih etmeliyiz. Nereden biliyoruz liposom olduğunu? Ürünü sürdüğümüz an sürebiliriz tabii.
Bir sürebilir miyiz? Bakabilir miyiz?
Ee, mesela atıyorum serumu göstereceğim şimdi size.
Hı hı.
Ee, serumu sürdüğümüz an aslında yeni ürün olduğu için biraz zor.
Hı hı. Daha da güzel, yepyeni paket.
Birkaç saniyede nüfuz etmesi lazım.
Hı.
Eğer nüfuz etmezse demek ki yağlı bir ürünle ilgili konuşuyoruz ve çok e, ihtiyacı yok cildimizin öyle bir ürüne. Çünkü yağ gözeneklerimizi kapatıyor.
Hı.
Mesela hemen görüyoruz hiçbir parlama yok.
Yok, evet.
Yağlandırmadı. Hatta çok güzel bir açılma var. Renkte de hemen Açmış oldu.
Acayip bir fark var.
Yani lekeleri de görüyoruz bu tarafta. Kızarıklıkları da alıyor. Çok güzel bir şekilde kılcalları sıkılaştırıyor, gözenekleri sıkılaştırıyor. Ve tabii ki ince çizgileri hemen anında açıyor. Onu görmüş olduk mesela. Cilt çok güzel bir...
İnanın ben bugüne kadar, yani daha doğrusu bu ürünleri ilk kullandığım zamana kadar bu tarz cilt bakım ürünlerinin kısa zamanda bu kadar çabuk, e, bana sonuç sağlayabileceğine inanmıyordum. Ama yani bunu denemiş bir insan olarak örneğim.
Evet.
Çok çok memnunum ve iyi ki hayatıma girmiş. Çok çok seviyorum. Peki burada bir takım içerikler görüyoruz. Bunların anlamı nedir?
Evet, işte aslında bazen e, böyle sorular geliyor. Hyaluronik asit ya da kolajen e, hayvan maddelerinden, yani hayvanlardan geliyor. Öyle ed- ediyorlar. E, kimyasal oluyor vesaire.
Hı hı.
Bunun gibi şeyler duyuyoruz. Ben aslında normal hayatımızda hangi bitkilerde, hangi sebze ve meyvelerde tüketebiliriz ve normalde bu ürünlerde hayvansal bir madde olmadığı için göstermek istedim.
Süper, çok sevindim.
Şimdi hyaluronik asidin e, özelliği nedir? İlk önce söyledik, yani su topluyor. Su içeren, çok bol su içeren maddelerde bulunuyor.
Zaten vücudumuzda var olan bir şey değil mi?
Var tabii ki, üretimi de var ama yaşla birlikte azalıyor. Bundan dolayı tabii ki her zaman bizim desteklememiz lazım.
Azalıyor.
Şimdi e, burada şöyle bir şey var. Mesela özellikle e, portakal, greyfurt e, ve domates. Bu üç ürün en çok hyaluronik asit içeren maddeler.
Hı hı. Hı hı.
E, bunları çok tüketmemiz lazım. Cildimizin zaten biliyoruz C vitamininden dolayı e, çok güzel bir faydası var. E, gençleştiriyor, artı antikanserojen e, sebzeler ve meyveler.
Hmm.
Onun dışında avokado, brokoli ve kuşkonmaz. Bunlar magnezyumu çok çok yüksek olan sebzeler. Şimdi bunlardan çok güzel elde edebilirler bu maddeleri. Zaten biliyorsunuz hyaluronik asidi ilk kez e, yumurta beyazından keşfetmişler.
Öyle mi?
Bazen maskeler yapıyoruz ya evde.
Evet.
Asıl hyaluronik asittir o. Yani be- beyaz sürdüğümüz zaman e, yumurta beyazını onu hissediyoruz.
Hı hı. Ben bir kere denemiştim.
Çok güzel sıkılaştırıyor.
Cildi çok sıkılaştırıyor ama bir yandan da çok geriyor.
Öyle bir etki.
Ben bir kere bir denemiştim.
Geriyor. Aynen, aynen, aynen.
Yani üzerine böyle bolca nemlendirici sürmek istemiştim.
Öyle çünkü yanına dediğim gibi su lazım. Yani nem lazım. Sadece yumurta beyazıyla ol- olmuyor bu iş ama yanında çok iyi e, besleyici bir madde kullansak muhteşem oluyor.
Hı hı. Ona da herhalde en güzel örnek bu yirmi dört değil mi?
yirmi dört saatlik krem, evet. Mesela serumu kullanırken de onu hissediyoruz. Sürdüğümüzde hemen bir germe başlıyor ciltte.
Hemen bunu sürmek istiyorum üstüne.
Evet ama asıl neyi gösteriyor? Mesela benim cildim çok e, dengede olan bir cilt artık. Çünkü ben on senedir belki daha fazla bu ürünleri kullanıyorum ve vazgeçmem. Gerçekten çok seviyorum. E, bu ürünler ilk Alt katmanları doldurduğu zaman mesela üst seviyesi, cildin üst katmanlarında eğer nem yoksa aşağıya çekmeye başlıyor. Ve siz o germeyi hissediyorsunuz, sanki kurumuş ama aslında kurumamış.
Hmm.
Bir kez daha sürmemiz lazım ki bütün katmanlar dolu olsun ya da hemen arkasından yirmi dört saatlik krem. Çünkü burada mesela kolajen bulunmuyor. Ee, daha yoğun seviyede hyaluronik asit var. Artı ürünlerin özelliği hyaluronik asit molekülleri iki çeşitte bulunuyor. Bir küçük bir büyük moleküller ki en alt katmanlara da en minik, e, molekülleri inebilsin ve üst katmanlara ulaşabilsin.
Ulaşabilir.
E, üst katmanlara daha büyük moleküller.
Peki size bu ürünlerle ilgili son bir sorum olacak. Burada bir güneş, e, koruma, sun care görüyoruz ama üzerinde herhangi bir S P F ile ilgili bir ibare görmüyoruz.
Evet. Özelliğimiz zaten bu. Şimdi, e, biliyoruz ki Avustralya'da çok uzun zamandır araştırmalar başladı. Özellikle mercanları, balıkları mahveden malzeme S P F'dir. Yani S P F nedir?
Hmm.
Kimyasal bir filtredir, kimyasal maddeler. Zaten genelde güneş ürünlerinde mesela baktığımız zaman, bunu çok öneriyorum. Lütfen anneler, kadınlar, herkes her zaman okusun. Paraben olmaması lazım. Yani üstünde yazıyorsa içeriklerinde mesela, e, propil paraben, butil paraben, bilmiyorum ne parabeni. Bazı doktorlar diyor ki hiçbir, e, kötü etkisi yok falan ama aslında ne yapıyor?
Hı hı.
Güneşi gördüğü an bizim cildimiz, e, o ısıyla bu kimyasallar yanıyor. E, lekelenme şansımız çok yüksek. Artı sivilceler, artı hemen alerjik durumlar. Mesela kaşıntı, kızarma ve bunun gibi sıkıntılar başlıyor.
Hı hı.
O genelde koruyucu maddelerden dolayı, içindeki, e, maddelerden.
Peki bu güneş kreminin içinde ne var ki o güneş ışınlarından bizi koruyor?
Şimdi asıl şeyi anlamamız lazım. Güneşten cildimizi nasıl koruyoruz? Yani diğer normal piyasada bulunan ürünler nasıl koruyor cildimizi?
Hı hı.
S P F normalde bir filtredir. Filtrenin amacı ne? Filtreliyor. Ama filtre ne demek? İçinden geçme şansı var aslında güneşin ve o ışınların. Filtre olduğu zaman zaten neden, e, leke açma şansı var? Çünkü geçebilir. Şimdi, e, bizim ürünlerimiz aslında özelliği Suncare Day Cream'i üç yüz altmış beş gün öneriyorum. Her gün güneşten korumamız lazım ve sadece güneşten değil, asıl tozdan, kirden, e, ve nem kaybından her zaman bir film oluşturmamız lazım cildimizde.
Evet, çok güzel.
Tabii ki nefes de alacak.
Hı hı.
Şimdi bunun özelliği bir taraftan liposom teknolojisi olduğu için gözeneklerden ve hücrelerden daha küçük maddeler içerdiği.
Hı.
E, diğer taraftan da Koruyucu maddeleri mineraller olduğu için ve bazı bitkiler olduğu için e, çok güzel bir etkisi var. Şimdi hangi mineralleri söylüyoruz? Zaten eminim ki genelde kadınlar duyuyor. Titanyum dioksit, çinko oksit nedir?
Hı hı, hı hı.
Bazen e, yok o sürülmez, yanlış, sağlıklı değil vesaire. Öyle bir şey yok aslında. Çünkü titanyum dioksit de küçük miktarda olduğu zaman zararlı değil vücuda. Çinko oksite de çok ihtiyacı var zaten cildin. Ee, bir taraftan gözenekleri, gözeneklerde zaten görüyoruz mesela hiçbir şekilde kapatmıyor. Ee, nasıl kapatmıyor? Bunlar mikropigmentler ve cilde yapışıyor.
Hı hı.
Mikropigmentler olduğu için aslında sadece olan cildi kapatıyor ve bir film oluşturarak geri yansıtıyor ışığı. Yani fiziksel bir koruma söylüyoruz biz buna. Fiziki bir şekilde korumuş oluyor ve içinden geçmiyor. Şimdi çinko, e, çinkonun mesela çok özel bir etkisi var. Özellikle sivilceleriniz varsa bunu kesinlikle gördünüz.
Evet.
E, sivilceleri kurutuyor, cildimizi kurutmuyor ama. Ama özellikle o iltihabı e, çok güzel sakinleştiriyor, indiriyor.
Hmm.
E, magnezyum var içerisinde. Gerçekten çok önemli bir e, maddedir. Çünkü direncini artıyor cildimizin. Yani magnezyumsuz cilt bakımı olmaz, mümkün değil. Nasıl C vitamini çok önemliyse, E vitamini, magnezyum çok önemliyse hepsi aslında koruma sağlıyor, antioksidan olarak da çalışıyor. Bu maddeleri zaten onun için e, hazırladım. Çünkü içerisinde sadece bunlar değil, onun dışında papatya özü var.
Hı hı.
Mesela o bulunuyor. Papatya zaten çok güzel sakinleştiriyor cildimizi. Kan dolaşımında da yardımcı oluyor.
Evet.
Magnezyum da öyle mesela damarları e, daha güçlü tutan bir maddedir.
Hı hı.
E, ondan sonra zencefil bulunuyor mesela. O da aynı şekilde damarları açan, elastik tutan, sağlıklı tutan bir e, bitkidir. Papatya özü bulunuyor e, Sanker'de.
Hı hı.
Papatya özü biz bisabolol diyoruz ona. Bisabolol'un e, çok güzel sakinleştirici, iltihap kaldırıcı bir etkisi var. Bundan dolayı zaten Sanker'i sürdüğümüz an çok güzel sakin bir cilt elde ediyoruz.
Hı hı.
Bütün kızarıklıklar, kılcal damarlar, e, yanma hissi, ton eşitliyor.
Evet. Sanki ton eşitliyormuş gibi geliyor bana.
Evet, bir C C kremi olarak e, veriyoruz aslında.
Evet, evet.
Mesela eğer makyajı sevmeyen kadınlar varsa çok tercih ediyorlar bu ürünü. Çünkü gerçekten koruyor, nemlendiriyor.
Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Çok güzel bir fondötenin altına bir makyaj bazı.
Aynen, makyaj bazı ve doğal.
Ya çok daha ışıl ışıl, pırıl pırıl, sağlıklı bir görüntü oluyor.
Evet, sedef gibi duruyor bundan sonra cilt ve ipeksi bir dokunuş yapıyor.
Evet. Evet.
Ee, içinde onun dışında zaten zencefil bulunuyor. Zencefilin zaten e, gençleştirici bir etkisi var. Çok ciddi bir antioksidandır. Kanımızı temizliyor.
Ee, çok güzel damarları sağlıklı tutuyor. İçerideki bütün fonksiyonları, mesela cildin temizleme, toksin atma, yeni hücre üretiminde çok çok e, faydası var, çok destekliyor.
Hı.
Ee, bunun gibi malzemeler olduğu zaman mesela bir güneş kremi, güneş kremi sınırından çıkmış oluyor. Çok aynen, aynen öyle.
Aynı zamanda bayağı bir bakım yapan da bir ürün oluyor.
Bundan dolayı biz kompleks e, kremi diyoruz buna. Sanker kompleks kremi.
Hı hı.
Ee, bununla beraber biliyorsunuz serum ve sankerle beraber karıştırıp aslında güzel bir maske elde ediyoruz.
Nem maskesi.
Bunun özelliği de ne? Önceden sürdüğümüz, yani güzel masaj yaptık mesela cildimize.
Evet.
Maskeyi sürdük. Maskenin itici bir ve buharlaştırıcı bir etkisi var. Bu sankerden dolayı oluyor. Yani çok güzel itiyor malzemeleri ve muhteşem bir cilt elde ediyoruz ondan sonra.
Hmm.
Yani teknik.
Peki çocuklarımızda kullanabilir miyiz bu Suncare'i?
Evet, bu ürünün gerçekten yaşı yok ve çok güzel bir tarafı da var mesela. Emziren annelerin sütüne giremez, hiçbir şekilde karışmaz sütle. E, hamileler kullanabilir, artı kanserli e, hastalar da rahatlıkla kullanabilir çünkü hiçbir e, kimyasal içermez.
Süper.
Hyaluronik asit ve kolajende iş bitmiyor. Tabii ki onlar çok önemli ama onun dışında an- antioksidana ihtiyacımız var cildimizde.
Hı.
E, peptitlere ihtiyacımız var, biyoaktiflere ihtiyacımız var. Vitaminler de bu ürünlerde bulunan e, vitaminler hepsi lipozomal vitamin.
Hı hı.
Mesela özellikle e, yirmi dört saatlik kremiyle ilgili bahsetmek istiyorum. Çünkü bu nemlendirici çok farklı bir nemlendiricidir. Bunu, bunun detoks etkisi var diyoruz biz. O da nereden kaynaklanıyor? E, içinde kafein bulunuyor, zencefil bulunuyor, e, kadife çiçeği, yağ, e, papatya'da da var mesela aynı şekilde içinde, o da sakinleştiriyor.
Hı.
E, makadamya yağı e, bulunuyor.
Hı hı.
Ama özellikle kafein e, çok güzel alttaki sivilceleri temizliyor. Yani bunun için söyledim profesyonel bir bakım evde.
Hmm.
Çünkü cilt temizliğine mesela belki vaktiniz olmadı. Çünkü sıkma işlemi minimum ayda bir kez yapılır ve yapılmalı. Ama vaktiniz olmadı. Kremi rahatlıkla iki kez günde kullanabilirsiniz. İlk başta birkaç gün boyunca sivilceniz ortaya çıkacak.
Hmm. Bunu yirmi dört için konuşuyoruz.
Çünkü bütün alttaki iltihap, gizli iltihap diyoruz biz buna. Onu çıkarıyor. Hemen atıyor ve kurtuluyor. Ondan sonra artık sivilceler e, çıkmayacak. Yani çok güzel dengeli, e, dengeleyici olarak çalışıyor.
Hı hı.
Ve tabii ki yüksek miktarda hyaluronik asit de içeriyor.